Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır hiç çekmiyordum. Ama bir gün çekeceğim.
Hepinize merhabalar sayın seyirciler. Ben Hamza Yünlü'nün annesiyim. Evi toplamaya çalışıyorum. Okula yetişeceğim. Benim oğlum da oyun oynuyor.
Ya anne ya. Saat daha 1'e gelmemiş.
Evet sayın seyirciler, oğlum diyor ki saat daha bir olmamış. Sen ne diyorsun? Bana neredeyse küfür ediyor oğlum. Evet.
Arkadaşlar siz anneme bakmayın.
<laughs> Arkadaşlar siz anneme bakmayın. Arkadaşlar siz bana bakmayın. Benim oğluşum da oğluşum, oğluşum da oğluşum.
Ya anne. Arkadaşlar sizce çift hesaplaşma mı? Tek diyeceğim. Sizce kimi seçeceğim? Sizce bir yorumlara yazın. Bekleyeceğim 5 saniye. Arkadaşlar sizce kimi seçeceğim? Tabii ki de. Aa, dur ya. Bu iyi. Arkadaşlar Edgar'da hangi aksesuarı? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu ultisini gitsene oğlum. Ultisini dolduruyor. Bu da kalkan oluyor. Ben bunu.
Hamza bak döveceğim.
Ne? O rakipler zor çıktı. Piper. Hop ulti dolduruyorum. Ya. Yo. Arkadaşlar bir şey. Lan sen benimle dalga. Sen dur, sen dur, sen dur. Gel mesela. Arkadaşlar onun ismi neydi lan? Arkadaşlar ben de ikili olmak istiyorsanız bak burada gösteriyorum. R9PJU2GPC. Bak bunu bir kağıda yazdım. Ben de ikili olmak isteyenler yazsın yorumlara, ben de kabul ederim. Niye?
Arkadaşlar sizce bu karakterler zor mu? Oha lan! Böyle gene olmaz olsun ya. Her şeyimi de aldı. Bu birinci olabilir. Aha geldi Rico. Hep böyle kaçarsın. Ben Edgar. Kötülerin düşmanı. Kötülerle savaşmaya geliyor. Edgar. Ben de ki sen de. Bir başkasına. Bakın arkadaşlar az önce kaçta atıyordu. Az önce bir şeyle atıyordu. Şey oluyordu.
Söküp atıyorum. İstemiyorum Aygaz. Kırılıp gidebilirsin artık.
Ah sonunda gene lan lan lan. Geliyor ben de ki sen de. Abi iki vuruşla öldürdü.
Sonra şeyler
Neyse üçüncü oldu. Ben kaçıncı? Allah kahretsin ya. Arkadaşlar ben bir kere taktik bulmuştum. O taktikte efsanevi gizemli çıkıyordu. Ama o taktik olmuyor. Bir kere yaptım. Arkadaşlar bak şu görevlere bakın. Şu görevlere iyi bakacaksınız. Dur. Bunlar sayılmıyor. 1, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Lan ne alaka? 16 tane görev. Bunu bir günde yapabilir misiniz? Yaparım diyenler like atıp abone olsun.
Temizlik.
Size silah gitmesin diye
Önce temizlik yapalım.
Öyle cani bir dayım var.
Ev temizliği mi?
Ama dayım ne yaptı Yani karakola ben
Şaka şaka. Tuvalet temiz.
O da gitti vurdu öldürdü.
Arkadaşlar pardon.
Bir yakın.
Şey oldu. <laughs> Ya ben bu kostümü seçmeyeceğim.
Güzel bir şey değil tabii ki.
Tek bu kostüm var.
Keşke yapmasaydı.
Bu kostüm de sapık kostümü.
Onun yüzünden herkes perişan oldu.
Bir kere seçmiştim denemek için, daha öyle kalmış. Hello hello hello. Lan sen ağaç mısın ne misin ya?
Onun yüzünden böyle gelenler falan oldu. Perişan oldu.
Oo çok. Temizlikte ne oluyor ki ya?
Ama o yapmasaydı da o bir para kazanacaktı. Çok lira vardı yani.
Sen ne ki ben ne? Ya oğlum ne lan?
Bakın başka.
Allah Allah Allah.
Falan yani.
Ulan siz kimsiniz?
Ben
Gelme.
Vay sevgi.
Ya canı çok az bunun. Hocam siz neredesiniz ya? Arkadaşlar Fenerbahçe 1-0 yenilmiş olabiliriz ama üst üste iki kere 3 3 2 kere üst üste 3-0.
Ne
Hocam kim bir kişi öldürdü ya?
Yaparım.
Ben 0 kişi öldürdüm, 1000 kere öldü. Ve adamlarda nani var. Nani nani. Lan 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 lan. Yes. Aa, ben ölmemeliyim.
Getirecek bir tane poşet atayım.
Ben biliyordum ya. Abi benim temizliğim kötü.
Iy, ıy, ıy yani.
Arkadaşlar
Of ya.
ben hele sizce ne açıyorum?
Versene bana bir poşet. Ben kendimi açmak bıraksaydı daha iyiydi.
Melodiye. Başıma bela oldu lan. Melodiye midir? Kelime midir?
Of.
Tek hesaplaşma.
Ben yoruldum hayat Hamza çok üstüme geliyor.
Ya anne ne yaptım? Bir video çekiyorum.
Aa pardon oğluşum da oğluşum.
Uhu geliyor. Ela lolo lolo ana. Ya bacım sen nereden çıktın ya? Aa doğru, 8 bit oluyor. 8 bit iyi. Ben ne? Sen de. Aldı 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 beni. Aldı, net aldı net. 8 bitin bende şey var. Dur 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 dur. Üzülme. Tövbe tövbe. 8 bit nerede? 8 bitin çok şeyi yok ki arkadaşlar. Olsaydı. Arkadaşlar siz kaç elmasınız var bu oyunda yazın. Benim 67. 79'a kadar güzel kadar biriktiriyorum. Dynamike senden adamlık olmaz. Kokluk olur. Oo, bunun canı daha çok. Ulan senin canın daha çoksa benim de Allah ne alaka ya. Ya
Gördün mü başıma gelenleri?
Nita seni öldürmeye geldim.
Vallahi yine akşam zorunda kaldım, yine akşam yapıyorlar.
Oo arkadaşlar ben daha bir tane bile almamışım. Ben de diyorum benim canım niye bu kadar az? Aa, aldı aldı. Lan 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 lan. Ben onu orada olduğunu hiç bilmiyordum. Çakal ya. Tekrar. Aa, Lily. Lily olsam ya. Güzel İlhan güç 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 güç. Aha geldi bas. Lan lan lan. Ne ara ya? Lan lan her yerden bir adam çıkıyor ya.
Öyle biz çıkış yapmıyoruz.
Asla işimiz yok.
Başkası İnat notebook. Ya sen de boşa gittin ya. Keşke oraya koymasaydın. Neyse. Bir daha yapsana, buradan buraya biliyorum.
Tamam kız yavaş Bir dünya işim var.
Yapmıyor ki salak. Neyse. Şu bakmadan şuradan bir şey alayım.
Çocuğun yemeğini yiyeceksin şimdi. Mis kokulu, mis kokulu, cennet kokulu.
Ya nasıl kırılmıyor? Ha?
Geldi.
Sen ne ya? Ulan bende öyle bir aksesuar var ki. Arkadaşlar bu aksesuar nasıl biliyor musunuz? Daha çok kurşun gidiyor. Belki sen bir başkasına. Ya nasıl bu? Kazandı oğlum. Üçüncü olduk. Oha. Yok, bundan başlayak. Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Sen az kaldı açmamıza. Tövbe bismillah, az önce ne oldu lan? Abi 67 kupa elmas kalsın melodiye. Ben ağzımı kapattım. Abi o kadar elmas ben nereden biliyorum? Kaçtı? 172 miydi? Ya dükkana bastım. İnternet mi çekmiyor? Heh. Ay böyle kostümlerin ya. Oo doğru. Ne alaka? Bekle. Yok abi bunların hepsi 79 elmas. Bak ben bunu istiyorum. Primo X. Anne ben de benim. Mayıs. Ben kim olacaktım ya?
El Primo X. Ya Rabbi. Niye bu karakter? Ne? <clears throat> Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Arkadaşlar ne oldu ya? Heh. <clears throat> Arkadaşlar abone olun lütfen. 200 abone olunca siz yorumlara yazın. Arkadaşlar kardeşim geldi, küçük kardeşim. Suriye bum bum. Gerçekten. Arkadaşlar kardeşim Suriyeli şeyler izliyor.
पापा का खर्चा बढ़ाने वाली औरत भूख लगी है, कुछ खाने का दे दे।
El Primo. <laughs> Ya abi oradan bir sürü kişi geliyor ya. Zaten abi zero o. Ya arkadaşlar bunların ismini bot yapıyor. Bot yapıyor. Sonra neydi? İsmini bot yapıyor. Onlar gerçek bot değil. Neymiş botmuş? Tövbe. Çocuk bak oyunda kendisine bot bir yapmış. Asya şu ya şunları izleme Asya. Hastalık kapat. Ben sana mı vurayım, onu mu vurayım? Tüt tüt tüt. Asya şunu kessene. Asya şunu sesini kessene. Öleceğim Asya sa sa sa. Heh, ben burada Nita sandım. Arbeit. Ayarımı. Arkadaşlar bir sürü kişiyle arkadaş yaptım kendime.
Yok. Biz Godzilla ile arkadaş olmuştuk. Arkadaşlar Godzilla Buzz öldü ya, yüzden ağlıyor. Şeli çakalına bak ha. Aa, çok yüklendi. Arkadaşlar bu son el olsun mu? Ya kim var? Gene mi? Oo gene canını çoğaltmış. Abi sen onu al.
هون لحالك؟ لا، رايحة على البيت.
Abi ya laf atmayacaktım.
ليكي ليكي كيف مشان مليان.
Niye?
لا، اوعى تاكل بالأرض.
Niye?
لك ما فيه شيء، ما فيه شيء، ليكو هلا مفتوح.
Suriye orospu çocuğu. Arkadaşlar pardon, ağzımdan kaçtı. Ya Rabbi. Abi o senin olsun o. Arkadaşlar kardeşimin sesine bakmayın. Siz tek beni dinleyin. Canımı çoğaltacağım. Hop şuraya şöyle. Canımı çoğaltacağım. Canım 20 falan olsun. Ya. Tamam canım. Çok. Uf şu cana bak be. Abi şu cana bak, bana hiç kimse meydan okuyamaz. Abi kötü oynuyorsunuz. Arkadaşlar canı gördünüz mü? Canı bastım bastım. Ay. Basis tövbe bismillah. Mami temi tutudu. Arkadaşlar bak bu sesi ben açmıyorum. Kardeşim açıyor yanımda. Yanımdan gitmiyor. Ben de odamda.
Ya beni kim izliyor? Bir kişi izliyor. Yani videoya... Hey gerizekalı Kit. Sen bir beyinsizsin. Ya niye öyle yaptın? Onlar benim.
<laughs> Allah, Hamza'nın yanına da uzanmış. Kurban olurum ben sana.
Ya anne bir video çekiyoruz.
Asya.
Ya Kit adam. Ay Kit diyorum. Spike, spike, I torrent. <clears throat> Başladık. Keşke başlamasaydık. Daha bir dakika. Dakika bir gol bir. Dakika bir skor bir. Şu Godzilla bazları çok istiyorum ha. Hadi gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel bili bil bil. Bili bil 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 bil. <laughs> O adama bak. Hani Piper. Ya kaç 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 kaç. Öldüm. Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar bu son turdu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bak bir daha söylüyorum. Arkadaşlar lütfen bir like. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye.